Herkese tekrardan merhabalar. Bu videomuzda normalde BIST yüzden daha iyi veya benzer performans gösteren ama şu anda oldukça gerisinde kalmış, temettü aylarının da yaklaşmasıyla hareketleneceğini ve çok kazandırabileceğini düşündüğüm temettü endekslerimizden ve temettü hisselerinden bahsediyorum. Temettü hisselerine yatırım yapmak isteyenler için de bu hisseleri ucuzdan yakalamak adına bir fırsat olabilir. Haydi başlayalım. Ekranda Borsa İstanbul'un sayfasını görüyoruz ve burada temettü endekslerinden bahsediyor. İki tane temettü endeksimiz var. Birisi BIST Temettü, diğeri de BIST Temettü yirmi beş endeksi. Öncelikle bunların farkından bahsedeyim. Sonrasında da TradingView üzerinden neden yüksek potansiyel gördüğümü teknik olarak da açıklayacağım. BIST Temettü endeksi Borsa İstanbul'da işlem gören şirketlerin temettü yani kar payı dağıtımı ile ilgili verilerin toplandığı bir endekstir. Endeks, Borsa İstanbul tarafından oluşturulan ve yönetilen bir ölçümdür ve Türkiye'de işlem gören şirketlerin temettü performansını yansıtmak amacıyla kullanılır. BIST Temettü Endeksi Borsa İstanbul'un en likit işlem gören şirketlerinden oluşur. Bu şirketler Borsa İstanbul'un BIST yüz endeksinde yer alan şirketler arasından seçilir ve BIST Temettü Endeksine dahil edilirler. Endeks her yılın sonunda güncellenir ve değiştirilen şirketler BIST yüz endeksinde yer alan diğer şirketler arasından seçilir. BIST Temettü yirmi beş endeksinin farkı ise buradaki şirketlerimiz BIST Temettü endeksinde yer alan ve değerleme günü itibariyle temettü verimlerine göre büyükten küçüğe yapılan sıralamada ilk iki bölü üçlük dilimde yer alan ve ortalama fiili dolaşımdaki paylarının piyasa değeri en büyük yirmi beş paydan oluşur. Ekranda sıklıkla karşılaştığımız temettü veriminin nasıl hesaplandığını görebilirsiniz. Temettü verimi ödenen temettü eksi sermaye arttırım tutarı bölü piyasa değerine göre hesaplanıyor. Her iki endeksimiz de Türkiye'de işlem gören şirketlerin temettü dağıtımını izlemek isteyen yatırımcılar için yararlı bir araçtır. Endeks aynı zamanda diğer endekslerimiz gibi Türkiye ekonomisinin genel durumunu yansıtmakta ve Türkiye'de işlem gören şirketlerin performansını ölçmek için de kullanılır. Endekse temel analiz olarak bakacak olursak da temettü hisseleri nokta com adresinden faydalanabiliriz. Temettü yatırımcısı olacaksanız bu adres gerçekten size birçok bilgi sağlayacaktır. Burada temettülerin aylara göre dağılımına baktığımızda Mart, Nisan, Mayıs, Haziran aylarında şirketlerin sıklıkla temettü dağıttığını görüyoruz. Bu aylarda temettü dağıtan hisseler de genelde Aralık'ta alınmaya başlanır ve temettü tarihleri geldiğinde de en yüksek değerlerine ulaşırlar. Dolayısıyla bu ayları temettü mevsimi olarak belirler ve çok öncesinde alım yapmaya başlarsanız temettü veriminiz başkalarının belki de yüzde beşlerde olacakken sizin yüzde on, yüzde on beşlerde olabilir. Uzun vadeli yatırımcıysanız da yine çok öncesinden ya da temettü dağıtımının olduğu gün düşen hisse fiyatlarından hisselerinizi alabilirsiniz. Bu arada burada temettü yirmi beş hisselerini de görebilirsiniz.
Bu şekilde sektör linkine tıkladığımda temettü yirmi beş hisselerini de yine buradan görebilirsiniz. Şimdi TradingView'a bakalım. Ben grafiğe karşılaştırma yapabilme adına BIST yüz endeksi ile birlikte temettü yirmi beş ve temettü endeksini de ekledim. Şimdi burada son bir yıla baktığımızda gördüğünüz gibi, ekranda da gördüğünüz gibi BIST yüz endeksinin temettü endekslerimize göre çok pozitif ayrıştığını görüyoruz. Peki geçmişte durum nasıldı? Geçmişte ise her iki endeksin, hatta her üç endeksin de birbirine paralel gittiğini görüyoruz. Yani BIST endeksi ile temettü endekslerimiz hep birbirine paralel gitmiş. Hatta geçmişte temettü endekslerimiz daha iyi performans göstererek BIST yüz endeksini geride bırakmış. iki bin yirmi bir yılına baktığımızda da yine temettü endekslerimiz BIST'ten daha iyi performans göstermiş. Son bir yıla baktığımızda ise BIST yüz endeksinin temettü endekslerimizden çok daha iyi performans gösterdiğini görüyoruz. Bu da geçmişteki performanslarına baktığımızda birlikte hareket eden bu endekslerin tekrar aynı noktada buluşabileceğini gösteriyor. Dolayısıyla da burada temettü endeksleri tekrar BIST endeksini yakaladığında ciddi bir kazanç fırsatı doğurabilir. Şöyle fiyat aralığına baktığımızda da kabaca çiziyorum. yüzde otuzlara yakın bir fark oluşmuş ve bu fark kapandığında temettü endeksinde olan hisseler bu kadar yükselebilir anlamına geliyor. Dolayısıyla da burada ciddi bir fırsat bulunmakta. Bu olur olmaz bunu bilemeyiz asla ama geçmiş performanslara baktığımızda hep birbirlerini izleyen şekilde hareket etmiş bu endekslerimiz. Dolayısıyla tekrar aynı şekilde hareket etmeye başlarlarsa temettü endeksimizin yüzde otuzluk bu farkı kapatıp yatırımcılarına ciddi bir kazanç sağlayacağını öngörebiliriz. Peki hisselerimizi nasıl seçeceğiz? Şimdi buradan da ederine gelmemiş ucuz hisselerden seçilebilir. on iki aylık bilanço tahmini iyi gelebilecek şirketlerden seçilebilir. Ya da şu anki fiyatlarıyla yüksek temettü verimi beklenen şirketler seçilebilir. Uzun vadeli yatırımcıysanız da bu değerlendirmelere uygun şirketleri şimdiden toplamaya başlayabilirsiniz. Bunun için birkaç yöntem göstereceğim. Birincisi İş Yatırım'ın herkese açık olarak sunduğu bir hizmet. Hemen buraya gelip şirketleri sıralayabilir ve yatırım yapabilirsiniz. Bu arada tüm bahsettiğim sayfaların linklerini yine aşağıda bırakacağım. Bu adreslere tıklayarak bu sayfalara erişebilirsiniz. Burada kriter olarak da yüksek temettü verecekleri seçebilirsiniz. Kendiniz yine kriter ekleyebilirsiniz ama deneyimli değilseniz standartı kullanmanızı öneririm. Burada gelen sonuçları temettü verimlerine göre yukarıdan aşağıya sıraladığımızda da Karşımıza şirketlerimiz geliyor. Tüpraş, Akbank, Doğuş Otomotiv, Ereğli, Yapı Kredi, BİM, Anadolu Hayat gibi her biri birbirinden değerli şirketlerimiz listeleniyor. Bu şirketlerin en büyük farkı karlarının çoğunu yatırımcılarıyla paylaşan güzel şirketlerimiz. Bunlardan bir tanesini seçebilirsiniz. İçlerinde benim de sahip olduğum hisseler var. İkinci yöntem içinde biraz daha detaya iniyoruz. Bunun için bu sefer TradingView kullanmayacağım. Başka web sitelerini de size göstermek istiyorum. Bu sefer investing nokta com'a gidiyoruz. Ben burada Türk Traktör'ü inceleyeceğim. Temettü için ise hisse başı kâra bakmamız gerekiyor ve bunun ne kadar dağıtılabileceğini geçmiş performanslarına göre tahmin etmemiz gerekiyor. Bu arada şirketler hiç temettü dağıtmama kararı da alabilir. Örneğin çok büyük yatırımlar yapma adına temettü dağıtmaz ama bu yatırım hissenin fiyatına kesin yansır ve sizin zararınıza olmaz. Biz burada ise dağıttıkları senaryoyu düşünüyoruz. Hemen Türk Traktör için hisse başı karı hesaplayalım. Bunun için hesap makinemizi açıyoruz. iki bin yirmi iki yılı çeyreklik raporlarına göre hesaplanan karlara bakacağız. sekiz nokta doksan üç artı dokuz nokta sıfır beş artı on iki nokta yirmi üç. Son üç çeyreklik hisse başı karı bu kadarmış. Burada genelde son çeyrekte otomotiv şirketleri hepinizin bildiği üzere daha fazla satış yapar ve daha fazla kar elde eder. Biz yine de son çeyrekte elde etmiş oldukları karı buraya ekleyelim ve böyle bir karın geleceğini hesaplayalım. Bu arada bunu tahmin eden yine farklı siteler var. Oralara bakarak tahmine de girebilirsiniz. Genelde tahminlerle, yani beklentilerle gerçekleşenler birbirini tutuyor. Tahmin de yine bu aralıkta olacaktır diye tahmin ediyorum. Bizim yıl sonunda elde edeceğimiz hisse başına kar kırk iki nokta kırk dört lira olacakmış. Türk Traktör'ün karının ne kadarını dağıttığını tahmin etmek için ise tekrar temettü hisseleri nokta com'a gidelim. Burada Türk Traktör'e tıklayalım. Geçmiş yıllarda karının ne kadar dağıttığına bakalım. Görmüş olduğunuz gibi burada ortalama karının yüzde doksanını dağıtıyor. İş Yatırım'ın sitesine bakalım. İş Yatırım ne hesaplamış? İş Yatırım ise yüzde yetmiş beşini dağıtacağını hesaplamış iki bin yirmi üçte. Biz ise geçmiş verilerine bakarak yüzde doksanını dağıtabileceğini öngörebiliriz. Biz biraz daha iyimseriz bu konuda. kırk iki nokta kırk dördün yüzde doksanını dağıttığı senaryoda ise hisse başına otuz sekiz lira temettü dağıtabileceğini öngörebiliriz. İş Yatırım ne kadar hesaplamış? İş Yatırım'da otuz iki nokta doksan üç lira hesaplamış. Biz üzerine bir beş lira daha koyuyoruz tahmin olarak.
Bu şekilde siz de yine diğer şirketlerin hesaplamalarını yapabilirsiniz. Bu arada bu hisseleri farklı fiyat seviyelerinden alabilirsiniz. Geçen haftaki sert düşüş gibi düşüşler eğer siz hisselerinize inanıyorsanız ciddi alım fırsatıdır. Dolayısıyla bu tarz düşüşleri her zaman olumsuz karşılamayın. Ciddi siyasi belirsizlik ya da yüksek faizler gibi borsaları etkileyebilecek gelişmeler asıl korkmanız gereken konulardır. Şimdi yine önemli konulardan biri. Peki bu hisseler o dönemde ne kadar olabilir? Bunun için formülümüz var ama kafa karıştırmamak ve yine kolay olması adına İş Yatırımı sitesinden faydalanalım. Bu sefer de sevdiğim şirketlerden Ford Oto'ya bakalım. Bu arada sizlerden yorum gelirse bu şirketleri detaylı bir şekilde de inceleriz. Fiyat tahmini yapabilmek adına en basit anlamda finansal oranlar kısmına gelip buradaki tarihsel ortalamalara baktığımızda F K değerinin, F D F A V Ö K değerinin, P D D D değerinin tarihsel ortalamalarını burada görüyoruz. Örnek Ford Oto için F K ve F D F A V Ö K değerlerinin tarihsel ortalamasına baktığımızda buradan basitçe bir fiyat tahmini yapabiliriz. Bu değerlere göre Ford Oto için en az yüzde yirmilik bir iskonto olduğunu görebiliriz. Örneğin şu anda dört yüz kırk bir liralarda bu hissemiz ama beş yüz otuz liraları görebilir bu değerlere göre. Sizler de yine aynı şekilde belirlediğiniz diğer hisselerin hesaplamalarını en basit anlamda bu şekilde de yapabilirsiniz. Bu hesaplamaların nasıl yapılacağı konusunda daha detaylı bilgileri ise eğer dilerseniz sonraki videolarımızda konuşuruz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Sorularınız olursa lütfen yorum bölümünden sormayı unutmayın. Burada istediğiniz yeni videoları da yazabilirsiniz. Umarım bu videomuzda özellikle borsa piyasalarına yeni giren yatırımcılar açısından bilgilendirici olmuştur. Vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Unutmadan kumar oynamıyor, yatırım yapıyoruz. Güvende kalın.